Ama bu grup gerçekten yelpazeli bir koreografi, dört dörtlük bir müzik ve gerçekten hem el kol koordinasyonu hem yelpazeyi idare etmek ve ilk seneleri için çok çok zor bir koreografiydi. Ona rağmen gerçekten profesyonel dansçılar gibi yapıyorlar şu an dansı ve benim içime çok sinmiş durumda. Bunun tek sebebi de sevmiş olmaları. Ben her zaman öğrencilerime aynı şeyi söylüyorum. Hiçbir başarı hırsımız yok. Böyle de olmaması gerekiyor. Sonuç odaklı bir dans türü değil flamenko. Daha sanatsal bir dans. En azından ben kendim bale kökenli olduğum için o şekilde ele alıyorum. Benim anlayış, algılayış şeklim bu. Ve her zaman da söylediğim şey hırsa kapılmadan herkes kendi ölçüsünde ne kadar ilerleyebilirse ki illa herkes kendi limitlerini aşıyor içeride. Herkesin öğrenme seviyesi, süreci bambaşka birbirinden. Kimse kimseyi kopyalamadan, kimse kimse yanındakine bakmadan herkes kendi gelişimiyle ilgilenip birbirini ve kendini sevdiği zaman bu iş oluyor. Ben buna inanıyorum.
Y a mí me han dicho que vienes del moro, del moro, del moro tú vienes. Y a mí me han dicho que vienes del moro, ay, del moro, del moro tú vienes.